Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen Entegre ve Kontrollü Ürün Yönetimi Projesi ile üreticiler, ilaç kalıntısı bulunmayan temiz ve kaliteli yaş meyve ve sebze üretiyor.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Kalıntısız üretim yapan üreticilerin bahçelerine ise sembolik olarak mavi bayrak asılıyor. Türkiye'de bu yıl 232.059 dekar alanda 8.375, İzmir'de ise 6.094 dekar alanda üretim yapan 426 üreticinin bahçesine mavi bayrak asıldı. Tarlasına mavi bayrak asılan Tireli çiftçi Hayrettin Adıbelli, üretim sürecini anlattı.
Mavi bayraklı çalışma yapıyoruz. Entegre bazlı üretim yapıyoruz. Sonuçlardan memnunuz. Eğer bir problem olursa kültürel yöntemlere başvuruyoruz. Ekolojik yöntemlere başvuruyoruz ama genelde hava sirkülasyonu iyi olduğu için bizim bölgelerde bir sorun oluşmuyor. Organik bazlı gübreler kullanıyoruz. Kimyasal madde kesinlikle kullanmıyoruz. Ağaçlarımızın budamalarını çok hijyenik bir şekilde yapıyoruz. Yani böyle organik şartlara uygun yapıyoruz yani. Bizim için organik olması gurur verici bir şey yani. Tavsiye ederim herkese.